Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çok pahalı yerler paylaşmamak için gayret ediyorum değerli arkadaşlar. Şu gördüğünüz bahçeli evler, yani triplex villalar değerli arkadaşlar, iki tane bitişik nizamdır. Her birinin kendine özel girişi vardır. Karşı tarafın girişi, bizim girişimiz de burada. Şimdi hep beraber bahçe içini falan dolaşalım. Tripleximizle ilgili size bilgi vereceğim. Şimdi giriş kapımız bu. Tamamen bitmemiş. Komşuyla aramızdaki alüminyum korkuluk mesafesi burası. Bura varanda alanımız. Yola cepheyiz, caddeye cepheyiz. Değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere ayrı mutfaktır. Aynı zamanda villamız ayrı mutfaktır. Bahçe alanımız çok geniştir, çok güzeldir. Devam ediyoruz. Hemen sol tarafımda çelik kapı kalıyor. Tabii ben kapıya girmeden şöyle detaylıca göstermek istiyorum. Ses ısı yalıtımlı, deprem yönetmeliğine uygun güzel bir yer. Dediğim gibi ikizdir değerli arkadaşlar. İkiz, ikimizin sınırı buradan bölünüyor. Ön tarafta gösterdiğim gibi buradan bölünüyor. Aslında triplex'tir. Tabii belediyenin verdiği yönetmeliğe göre çatı meyilli olduğu için o oda şu anda sıkıntılı. Daha ileriki dönemlerde çatıdaki oda yükseltilecek. Bana göre çok geniş, güzel bir oda olarak kullanılabilir. Ama yani an itibariyle ben buraya hani 3+1 diyeceğim. Orayı da size göstereceğim. İsterseniz orayı kiler olarak kullanıp 2+1 olarak kullanın. İsterseniz oda olarak kullanın. Şimdi hep beraber villamızın içine giriyoruz. Çelik kapıdan girdik içeri değerli arkadaşlar. Girdiğimizde şöyle bir alanımız var. Merdiven altında işte isterseniz depo yani kiler olarak kullanabilirsiniz. Çelik kapının arkasına portmanton gelecek. Yani vestiyer alanımız gelecek. Ayrı mutfak demiştim. Mutfağa girmeden önce salona giriş yapacağım. Gördüğünüz üzere yaklaşık 25 metrekare bir salonumuz var. Salonun önüne büyük bir sürme kapı, yanına da çift açılımlı bir pencere konulmuş. Varanda alanımız bu. Dışarıda detaylı bir şekilde gösterdim size. Hani koltuk alanınızı burada L şeklinde kurabilirsiniz. Karşıya televizyon ünitesini koyabilirsiniz değerli arkadaşlar. Yani L şekli dediğim gibi şuradan başlayıp kapıya kadar L şekli, ortaya masa, karşıda da televizyonunuz olmak üzere güzel bir alan yaratabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bence yani çok sade, çok güzel bir işçilik kullanmış. Ankesit gri plastik doğrama kullanmış. Lake kapılar, Aynı zamanda ankesit kasa kullanılmış. Kaliteli bir işçilik yapılmış burada gördüğünüz üzere değerli arkadaşlar. Evet, lambaları da yakayım. Şimdi ben sigortayı açmamıştım. LED ışıklarımız gün ışığı şeklinde. Orta yerde tekli avize. Burada da gene tekli avize, LED ışıklar. Ayrı mutfak demiştim. Ayrı mutfağa geçiyoruz değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim hemen geliyor. Mutfağımız fevkalade iyi. Yani salonun içerisinde olmaktan ayrı olması daha iyi. Gördüğünüz üzere fırın yerimiz, set üstü ocağımız, dablubaz yerimiz, Çimston'dan bankomuz yapılmış, granit evyemiz mevcut, Ece bataryamız, aynı zamanda bulaşık makinesi yerimiz burada, buzdolabı yerimiz de burada değerli arkadaşlar. Mutfağın zemine de 120-60 granit malzeme kullanılmış. Tabi salonunkinde daha açık renk düşünülmüş değerli arkadaşlar. Şimdi portmantonumuz gelecek, yani vestiyer alanımız bu yüklenici firmaya ait. Aynı zamanda buradaki yapılan dolap işçilikleri de yüklenici firmaya ait. Burada yanlış bir anlaşılma olmasın. Siz alırsanız yapmayacaksınız. Yüklenici firma yapacak. İki tane bitişik nizam. Aynı zamanda çatı katında mükemmel deniz manzarası var değerli arkadaşlar. Siyah mermerleri görüyorsunuz. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Aynı zamanda kraliçe lambalar iki tane yerleştirilmiş. Aydınlık açısından çok güzel, çok harika duruyor. Hemen birinci kata çıktığımızda panjur sistemlerimiz, sineklik sistemlerimiz mevcut değerli arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Açamıyorum sanırsam. Evet, koridorumuz burası. Değerli arkadaşlar, şimdi birinci yatak odamıza geçiyoruz. Büyük bir sürme kapı mevcut burada. Yatak odamız gördüğünüz şekilde sade, çok güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Hemen ikinci odaya geçip koridor kısmı da aynı zamanda geniş ve ferahtır. İkinci odamızda yola cephe değerli arkadaşlar, son derece geniş, ferah bir oda. Gene önünde bir Fransız balkonumuz mevcut. Aynı zamanda caddeye cephesiniz. Arabanın park ettiği yeri görüyorsunuz. Geniş bir caddeye cephesiniz. Yatak başları gördüğünüz gibi vavyen şeklinde prizleri, anahtarları mevcut. LED ışıklar, aynı zamanda tekli avize bana göre çok şık ve güzel duruyor. Hemen genel banyoya bakıyoruz değerli arkadaşlar. Genel banyomuz açık renk seramiklerle döşetilmiş. Tabi alt sıralar biraz daha dekor, üstü daha farklı. Bunlar porselen seramik sevgili arkadaşlar. Bien seramiğin porseleni, hani silinir, parlak, güzel seramiklerden döşenmiş. Duşakabin bu şekilde. Klozet burada, Hilton dolabımız ve şeyimiz burada değerli arkadaşlar. Aynı zamanda burada termosifon yerimiz de mevcut. Güzel bir alan yaratmış. Hemen çatı katından bahsetmiştim. Çatı katından bazı olumsuzluklardan bahsetmiştim. Belediye yönetmenliğinden dolayı kaynaklanan tabii iskan aşamasında şu anda. İskan alındıktan sonra fevkalade güzel bir şey yapabilirsiniz. Üstteki hani depo alanı olarak kullanın şu an diyorum ya, ebeveyn banyolu çok güzel bir yer yapabiliyorsunuz. Çelik çatı, çelik construction'dan yapılmış değerli arkadaşlar. Hemen Üst katta çatı katına çıktığımızda sol tarafımızda terasımız mevcut. Sağ tarafımızda da dediğim gibi oda mevcut. Oda biraz meyilli gidiyor. Biraz meyilli gidiyor. Bana göre güzel gene de yatak başlarını bu şekilde koyuyorsunuz değerli arkadaşlar. Buraya olmasa dolap yerleştirirsiniz. Evet, burada da bir ebeveyn tarzı bir yer yapılmış. Tabi çelik çatı olduğunda, inşaat bittiğinde, yani iskanı alındığında buraya yükseltilip harika bir alan yaratabilirsiniz. Hemen videomu bağlamak açısından teras kısmına çıkıyorum değerli arkadaşlar. Teras kısmında müthiş bir deniz manzaramız var gördüğünüz üzere. Güzel bir <clears throat> alan burada mevcut. İstenilirse pergüle atılır, cam balkon yapılır. Güzel bir yaşam alanı yapabilirsiniz. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Karşıda deniz manzarasını görüyorsunuz. Adnan Menderes Bulvarı'nın tam üzerindeyiz değerli arkadaşlar. Çarşıya, pazara, alışverişlere yakın bir konumdayız. Miraç Emlak olarak biz her bütçeye göre video paylaşmak istiyoruz değerli arkadaşlar. Şimdi 4 milyona, 3 milyona, 2 milyona, 2 milyon 500 bin liraya yerler var elimizde. Elbette bu yerler daha böyle kaliteli, daha yüksek. Tabii alım gücü düşüktür. Ben her bütçeye hizmet etmek istiyorum. Yani Didim'de herkesi ev sahibi yapmak istiyorum. Örneğin geçen gün araba bayisine gittim değerli arkadaşlar. İhtiyaç üzere iki tane arabamız vardı. Üçüncü arabayı almak istedik. Gittik. Yani hakikaten altında hava geçen bir şey araba konusu. Gittik arabalara baktık. Emin olun 250 bin liradan başlıyor fiyatları, 2 milyona kadar çıkıyor değerli arkadaşlar. Şimdi bütçem neye elverişliydi? Bütçem 600 bin liralık araba elverişliydi. Elbette biz de tuttuk 600 bin liralık araba aldık. Yani bütçe neye göre gidiyorsa, yani ben de 2 milyonluk arabayı almak isterdim. Gerçekten isterdim ama olmuyordu. Netice itibariyle o da yürüyor, öbürü de yürüyor ama yürüme farklılığı var, konfor farklılığı var. Dolayısıyla netice itibariyle ulaşmak istediğimiz her yere gidiyor. Yani konaklamak istediğimiz her ev, yani konaklanabiliyorsunuz tabii ki lüks olması daha iyi oluyor. O da bütçeye bağlı değerli arkadaşlar. Dolayısıyla eleştiri alıyorum bazen. Çok olumlu tepki de alıyorum. Çok olumlu eleştiriler de alıyorum. Çünkü sosyal medya üzerinde çok güzel bir çalışmamız var. Gerek ben gerek Sinan kardeşim sosyal medyayı çok güzel kullanıyoruz. Dolayısıyla 4 milyonluk 5 milyonluk yer paylaştığımızda insanlar sitem yapıyor. Ya biz nereden bulalım bu kadar parayı? Tabii Didim'i severler. Didim'in yani her köşesi sevilen bir beldemiz, şirin bir beldemiz. Gerek denizi, gerek güneşi, gerek oksijeni. Didim gerçekten mükemmel bir yerdir. Kendim bizatihi 32 yıldır Didim'deyim. Başka yere çıktığımda canım sıkılıyor değerli arkadaşlar. Dolayısıyla Aydın Didim Hisar Mahallesi, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın olan bir konumdayız arkadaşlar.
Bugün size iki tane şirin, bitişik nizam, 3+1 ayrı mutfak villa tanıttım değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak biz beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Tabii fiyatı söylemek istiyorum değerli arkadaşlar. Keşke başta söyleyeyim, kızmayın. Tabii videoda konuşurken ister istemez bir heyecan oluşuyor, fiyatları unutuyorum. Aynı zamanda Sinan kardeşime de söylüyorum ki fiyatları bir de etiketle üstünde yazı olarak da yaz. Şimdi fiyatın üzerine yazı da yazılacak değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı 1 milyon 100 bin TL değerli arkadaşlar. 1 milyon 100 bin TL. Bunlar liste fiyatı tabi. Geldiniz, beğendiniz, pazarlığa açığız değerli arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.